Zaman şöyle söylerler. Karma gerçektir, öyle değil mi?
Sen benim kardeşimi tutuklattın, hatırladın mı? Onu herkesin önünde küçük düşürdün. Ve seni desteklememi mi istiyorsun? Sadece kendi itibarın ve saygınlığın için endişeleniyorsun. Ya ben? Balıkların uçtuğunu gördüğüm gün seni destekleyeceğim, anladın mı? Bu imkansız. Birini destekleyeceksem o Antara anne olmalı, anladın mı? Gerçeği söyleyeceğim.
Anneciğim, sen haklıydın. Biz anlaşamayacağız.
Guddan canım, sana onun bir katır kadar inatçı olduğunu söyledim. İkinci seçenek onun için daha uygun.
İkinci seçenek mi? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız söyle, ha?
Hiçbir şeyi rahatla biraz. Niye bu kadar korkuyorsun ki? Antara için çok çalışıyorsun. Ama biz seni daha çok önemsiyoruz. Bu yüzden burada, bu odada dinlenmene karar verdik Saru. Ne zamana kadar biliyor musun? Planımız başarılı olana kadar.
Burası... Burası bizim evimiz değil. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Burası neresi? Söyle hadi. Neden?
Burası gizli bir oda. Sadece Akşat ve ben bu odayı biliyoruz. Artık Guddan da biliyor.
Antara anne! Antara anne! Yardım et! Seni kandırıyorlar. Antara anne!
Aa, aman tanrım Saru, bekle. Niye hemen bütün enerjini harcamaya çalışıyorsun? Saklaman lazım. Pekala, bir şeyi açıklığa kavuşturmamız lazım. Biliyorsun, bu gizli odanın bir sırrı var. Ne olduğunu biliyor musun bakalım? Bilmiyorsun değil mi? Antara seni göremiyor. Ve biliyor musun? Bu tek yönlü bir ayna. Ve onun odasındaki ayna ve arkasını göremiyor. Sen görebiliyorsun tabii. Açılmayan bir pencere düşün ama diğer taraftaki her şeyi görebilecek ve duyabileceksin. Bir düşünsene. Neredeyse bir televizyon gibi. İlk görünce ben de şaşırmıştım. Hı? Bence anneme teşekkür etmen lazım. Çünkü bu onun fikri, o düşündü her şeyi. Güzel değil mi? Bence harika bir fikir bu.
Bu gerçek olamaz. Bu bir rüya. Uyanmam gerekiyor. Bu bir rüya, bu bir rüya.
Hayır.
Ah!
Bu gerçek. Ama daha önce düşündüklerim bir rüyaydı Saru. Biliyorsun. Hani beni yenme isteğin vardı ya. Planımızda başarılı olana kadar bu senin dünyan olacak. Üzgünüm. Ama böyle de güzel bence.
Antara anne! Kurtar beni! Antara anne!
Sana söylüyorum, bağırmanın ya da ağlamanın bir faydası olmayacak Saru, değil mi? Kendin gördün. Antara seni ne görebiliyor ne de duyabiliyor. Sen göreceksin sadece.
Ama beni arayabilir. Evdeki herkese nerede olduğumu sorduğunda ne diyeceksiniz? Ne diyeceksin? Söyle.
Hmm, doğru söylüyorsun. Ama buna bir çözümüm var tabii.
Ama...
Arkana baksana.
Merhaba Akşat. Saru nerede? Onu aramayı denedim. Numarasına ulaşılmıyor. Gerçekten anlamıyorum.
Aa, biliyor musun? Saru gitti. Amerika'da.
Yani bana söylemedi bile. Nasıl öylece gidebildi ki?
Eşi Rahul'un yanına gitti. İşimizi orada yürütecek. Birlikte olmayalı uzun zaman olmuştu. Bu yüzden Saru'dan bir yolculuk yapmasını istedim. İkisi için de iyi olur. Bu yüzden dün gece ayrıldı. Eşinin yanına gitti.
Burada bir düğünümüz var. Yapacak çok şey var. İşi kim yapacak?
Ne olmuş yani? Saru burada yok diye düğün iptal olmayacak.
Dur.
Her şey halledilecek, merak etme. Tamam mı? Rahatla.
Tamam.
Antara anne! Guddan, beni burada tutamazsın. Beni hemen şimdi çıkar buradan.
Ama sen zaten buradasın. Seni buraya getirdik. Akşat ve ben bu odayı ailemize ve bize zarar vermek isteyen insanlardan korumak için inşa ettirdik. Ailemiz senin gibi çayırdaki bir yılandan kurtarmak için kullanacağımı az çok biliyordum. Artık sen burada çürüyebilirsin.
Hayır babaanne, lütfen beni buradan çıkar. Lütfen beni de yanına al. Burası çok karanlık. Karanlıktan korktuğumu biliyorsun. Lütfen dışarı çıkmama izin ver. Lütfen babaanne, lütfen. Lütfen, lütfen.
Bekle bir saniye, bekle. Aman tanrım, gerçekten korktu. Niye sana işkence ediyormuşuz gibi davranıyorsun anlayamadım. Senden hiçbir şey yapmanı istemiyoruz ki. Kendi evindeymiş gibi davran yeter. Burayı yeni evin gibi düşün. Hem zaten evindesin. Buraya her şey gelecek. Yemek ve su da alacaksın. Sadece tek bir şey yapamayacaksın. Planımızı boşa çıkaramayacaksın. Buna izin vermeyeceğim Saru. Gidelim anneciğim.
Gidelim.
Antara anne! Beni çıkar buradan! Antara anne!
Burada ne arıyorsun Akşat?
Lütfen bırakır mısın?
Seni bırakmak için sana sarılmadım.
Hayır, bırak beni lütfen Akşat. Hayır, istemiyorum. Bunu niye yapıyoruz ki?
Teşekkür etmek için sarılıyorum.
Bu birine teşekkür etmenin yolu değil. Lütfen bırakır mısın?
Birine duygularını ifade edemediğinde ona bu şekilde sarılırsın. Evliliğimizdeki güçlü kişinin her zaman ben olduğumu düşündüm ama hayır, yanılmışım. Yanılmışım Guddan. Güçlü kişi sensin.
Bugünlerde hiç olmadığın kadar yanılıyorsun.
Çünkü benimle değilsin. Bana güç verenin sen olduğunu hiç fark etmedim. Sadece sen. Sadece sen. Tarih boyunca korkunç düşmanlarla savaşan birçok güçlü kadın vardı. Bu bir kadının bu dünyadaki herhangi bir sorunun üstesinden kararlılıkla gelebileceğini kanıtlıyor. Antara'ya karşı cesurca savaştın. Saru'yu kolayca idare ettin. Seninle gurur duyuyorum Guddan. Bu aile servetini ve mülkünü senin sayende geri aldı. Daha da önemlisi, mutluluğumuza artık engel kalmadı. Ve tüm bunlar senin sayende gerçekleşti.
Akşat, ben sana kızgınım. Bu aileye değil. Yaptığım şey benim görevimdi. Sana iyilik yapmadım yani. Her zaman yapacağım şeyi yaptım.
Bize bir iyilik yaptın Guddan. Benimle evlenerek ve beni hayat arkadaşın olarak kabul ederek. Bunu bilmiyor olabilirsin. Ama iyiliğinin benim için en büyük nimet olduğu ortaya çıktı Guddan.
Ta ki biri bana iftira atana veya kötüleyene kadar. O zaman bir kez daha senin gözünde lanet biri olacağım.
Hayır Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.